Arkadaki apartman bizim kendi akrabalarım olduğu apartman. Yani falan yapmış, enkazın altında kalmış akrabalarımız var. İlk geldiğim, ya biz zaten önceki gün yetişebildik. Enkaz halinde yani burada bir kurtarma olayı olmadı. Sadece enkaz kaldırmaya gelmişler. Yani bir kurtarma faaliyeti 3 gün boyunca yetkililere ulaşamadı. Hiçbir şekilde bir çalışma olmadı. Sonra enkaz kaldırmaya geldiler. Cesetlerimizi toplamaya çalışıyoruz. Cesetlerimizi bulmaya çalışıyoruz. Perişan herkes. Kendi kayınpederim vardı. Yakın akrabalarımdan var. Yani apartman blok komple bizim akrabalarımız. Onun dışında akrabalarımızın olduğu binalar var. Şu anda enkaz kaldırdı yani. Bir yardım çalışması olmadı. Kurtarma faaliyeti. Yine aynı şekilde şurada yağmur diye bir site var. Orası yıkıldı. Karapınar'ın genel bölgesi burası çok büyük bir hasar almış durumda. Genel anlamıyla insanlar sokaklarda, yani çadır sorunu var. Ciddi bir çadır sorunu var. Soba problemi var. Yani barınma çok ciddi bir sorun ve çözülebilmiş değil. Genel anlamıyla bu yani çok. 3 gün çalışma olmadı. İnsanlar kendi imkanlarıyla bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştı ama şu anda yani enkaz kaldırılıyor. Şu bak, enkaz kaldırmaya gelmişler. İlk gün bir kurtarma 3 gün boyunca olmadı. Yani ulaşamadık. Hiç kimseye ulaşamadık. Kendi imkanlarımızla kurtarmaya çalıştık ama bir yok. Herhangi bir çalışma, kurtarma olmadı zaten. Adıyaman'ın hiçbir yerinde bir kurtarma olmadı. Sadece enkaz kaldırmaya gelmişler. Enkaz kaldırma. Var tabii de ama yani çok çok az, yetersiz, çok yetersiz. Yani bu böyle bir deprem. Adıyaman'ın şu anda yani bilmiyorum, dışarıya ben çok basını takip edemiyorum. İnternet sorunu olduğu için. Ama Adıyaman'ın dün ben diğer uzakta bir akrabam var, ona gittim ziyaret ettim. Oraya gittim bakmaya. Adıyaman yok olmuş, yok yani. Böyle bir deprem yok. Yani çok sarsıcı, çok yıkıcı etkisi olmuş. Aynı zamanda güvenlik sorunu var. Yani birçok yerde hırsızlık vakası olmaya başladı. Bazı yerlerde soygunlar olmaya başladı. Güvenlik de ciddi bir sorun. Kendi yakın akrabalarımdan bile evleri falan soyulmaya çalışıldı. Bu da bir sorun. Ciddi bir güvenlik açığı da var. Güvenlik sorunu da var. Şehre giriş çıkışlarda da sıkıntı var. Yani orada da düzenli bir koordinasyon yok. Şehirde bir koordinasyon yok. Az önce Yozgat'tan bir avukat arkadaşımla konuştuk. Buraya yardım göndermek istedikleri söylüyor ama hiçbir şekilde ulaşabilecekleri ya da koordinasyon sağlayabilecekleri.